Nerede kalmıştık? Peygamberlere imanla alakalı mevzularda, hususlarda kalmıştık, değil mi? Geçen sefer peygamberlerin değil mi sıfatlarını görmüştük. Sıdk, doğruluk, öyle mi? İsmet, efendim fetanet, emanet, tebliğ ve mübeyyin gibi ne yapmıştık? Vasıflarını görmüş idik. Onlarla efendim salih zatların aralarındaki farklardan bahsetmiştik. O sıfatların, değil mi? Efendim diğer peygamberlere verilmemiş olan, ekstra Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme verilmiş olan peygamberlere imanla alakalı gençler, diğer hususlarımıza gelince nübüvvet, peygamberlik biliyorsunuz efendim aranan şartlar anlamında baktığımız zaman peygamberlerin bu sıfatlarının haricinde, olması gereken bu sıfatların haricinde tabiri caizse günahsız ve asil bir soya mensubiyetleri söz konusudur. İnsanlar arasında abes karşılanacak ahlaklar kesinlikle bu insanlar ne yapmazlar? Taşımazlar. Yani hafif hafif ahlak tabiri caizse sahibi değillerdir. Yüksek ahlak sahibi insanlardır. Bunların haricinde önemli hususlardan bir tanesi de bununla alakalı tabi geçmişte sohbetler yapmıştık. Efendim erkek olma şartı vardır. Bu mesele önemli bir meseledir. Çünkü tarihi süreçte kelam ilimlerinde veya tefsir ilimlerinde bizler baktığımız zaman Kur'an-ı Azimüşşan'da efendim Hazreti Musa'nın annesine vahyettik gibi ayetlerden dolayı, Hazreti Meryem'in kıssası gibi ayetlerden dolayı tarihi süreçte geçmişte İslam alimlerin içerisinden bu ayetlerden hareket ederekten efendim peygamberlik bayanlar için de geçerlidir diyen ulemalar olmuş.
Oysa ayet-i kerimelerde açıkça bu mana ifade edilmiştir. Allah-u Teala ayet-i kerimede buyurmuştur ki biz daha evvel de rical olan, yani erkek olan peygamberler göndermişizdir diye özellikle aslında bu hususu ne yapmış? Beyan etmiş. Bundan dolayı nübüvvet şartları içerisinde bizler erkek olma şartını bu ayetten dolayı ne yapıyoruz? Beyan ediyoruz. Hatta o geçmişte bu mevzuyla alakalı yapmış olduğumuz sohbetlerde şunu da demiştik ki gerek Hazreti Musa'nın annesi gerekse efendim Hazreti Meryem gibi şahsiyetlerin aslında durumu ise saliha olmalarından, veli olmalarından kaynaklanan bir durumdur. Yani bayanlardan veli zat vardır, evliya vardır, evliya olur bayanlar ama peygamberlik normalde çok ciddi bir görev olduğu için ki peygamberlerin zaten hayatına baktığınız zaman ömürleri çileyle geçmiş. Görevlerinin zorluğundan dolayı böyle bir hikmet zuhur etmiştir. Bayanlardan peygamber hiçbir zaman gelmemiştir. Ama bayanların içerisinde veli olanlar, saliha olanlar efendim vardır. İslam tarihinde Rabiatül Adeviye gibi mesela ismini duymuştursunuz. Bayan şahsiyetler veli olarak bilinirler. Sadece o da değildir. Yani onun gibi ismi gün yüzüne çıkmamış olan ama kaynaklarımızda beyan edilen birçok böyle İslam alimi diyebileceğimiz efendim ilme sahip olan, fazilete sahip olan şahsiyetler söz konusudur. Bayanların içerisinde aslında bunlar çok fazlaca vardır. Ama bunlar pek fazla gün yüzüne çıkarılmadığından dolayı da halk tarafından ne yapılmaz pek de işin doğrusu bilinmez. Mesela <clears throat> en çok bilmiş olduğu meselelerden, yani duymuş olduğu daha doğrusu, aşina olduğu meselelerden birisi velilerle alakalı. Mesela bu ricalül gayb diyoruz ya devamlı. Ricalül gayb erenleri falan diyoruz halk arasında. İşte 3'ler, 5'ler, 7'ler, 40'lar, 78'ler, 313'ler falan diyoruz ya. İşte bu mesela pek bilinmez. Ondan dolayı bunu beyan ediyorum. Bayanların konumunu da anlayasınız diye söylüyorum. Mesela 40'lar diye nitelendirdiğimiz o veli şahsiyetler, Rical Gayb içerisindeki görevli şahsiyetlerin her zaman için O 40 tanenin 14 tanesi bayandır zaten. Anlatabildim mi? Bu hiçbir zaman değişmez. Yani 14 tanesi o 40'lar diye halkın bilmiş olduğu gizli tabiri caizse veliler. Bunlardan 14 tanesi mutlaka bayandır. Anlatabildim mi? Onun için yani peygamberlik anlamında baktığımız zaman tarihin hiçbir döneminde bayanlardan peygamber gelmemiştir. Ama tarihin birçok dönemlerinde ki günümüzde de hakeza öyle. Efendim bayanlardan veli şahsiyetler fazlaca vardır. Meryem'in, efendim Hazreti Musa'nın annesinin Kur'an'da anlatılmak istenen vakaları, o yüksek özellikleri ise işte velilerde, nitekim ileride gelecek anlatacağız, o harikulade olayları da anlatacağız. Keramet diye zikretmiş olduğumuz hususlardan kaynaklanır. Anlatabildim mi? Bu önemli bir mevzu. Bununla alakalı ölçümüz neymiş? Bu imiş. Demek ki nübüvvette, peygamberlikte aranan şartlardan bir tanesi de neymiş efendim? Erkek olmakmış. Bayanlardan evliya olur, alim olur ama peygamber olarak tarihen hiç kimse görevlendirilmemiştir. Efendim bir diğer önemli hususumuz ise nedir? Bir diğer önemli hususumuz bu mevzuda gençler, Kur'an-ı Azimüşşan'da biliyorsunuz aşağı yukarı 25 tanesi peygamber olduğu bilinen, 3 tane de fazladan peygamber olduğunda şüphe edilen 28 tane toplamda İslam kaynakları açısından konuşuyorum, İsim beyan edilir. Yani 25 peygamber diye de İslam kaynaklarımıza ne olmuştur? Yansımıştır bu durum. Üçünün durumu pek bilinmez. Veli midirler? İşte salih kul mudurlar? Yoksa peygamber midirler? Bununla alakalı İslam alimlerinin net bir fikri söz konusu olmadığından dolayı onları ayrı tutuyoruz. Anlatabildim mi? Bu 25 tane de bizler baktığımız zaman Kur'an-ı Azimüşşan'da geçiyor. Yalnız burada işte gözden kaçmaması gereken husus nedir? Çünkü zamanla böyle bir algı oluşmuş halkın arasında. Kur'an-ı Kerim'de bu 25 tane peygamberin ismi beyan edildiğinden dolayı ve kaynaklarımızda da genelde bu 25 tane isim zikredildiğinden dolayı <clears throat> böyle bir algı oluşmuş zamanla. Yani sanki Kur'an-ı Kerim, yani gönderilen peygamberlerin toplamı 25 tane gibi bir algı oluşmuş. Oysa Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede ne yapmıştır? Bu hususu beyan etmiştir. Nasıl beyan etmiştir? Demiştir ki sana bildirdiğimiz peygamberler olduğu gibi ismini bildirmediğimiz nice peygamberler vardır.
Diye ayetlerde bu husus ne olmuştur? Beyan edilmiştir. Yani bizler bu 25 tane peygambere baktığımız zaman aslında çoğunluk Hicaz bölgesi dediğimiz bölgelerde efendim geçtiğini görürüz. Anlatabildim mi? Yaşadıklarını görürüz tarihi süreçte. Aslında ondan dolayı bunlar çok vurgulanmıştır. Çünkü bunların çoğunun mesela Semud'un kavmi gibi, Semud kavmi gibi mesela Ad kavminin kalıntıları gibi o bölgelerde efendim yaşadıkları için Hicaz toprakları dediğimiz yer, yani Suriye'den ta ki aşağı Yemen'e kadarki alanlar. Anlatabildim mi? Hicaz derken geniş bir alan yani. Bu bölgelerde genelde yaşamışlardır. Ondan dolayı mesela Ahkaf suresi gibi surelerin bazılarının mesela tefsirlerinde geçmişte beyan etmiştik. Ahkaf ehli denir. Böyle 4-5 tane kavim vardır. Kur'an-ı Kerim durmadan bunlardan örnek verir. Semud kavmi, Hud kavmi, işte Ad kavmi, anlatabildim mi? Lut kavmi gibi Medyen, Eykeller. Yani baktığımız zaman genelde böyle belli belli kavimlerin etrafında sıkça durulmuştur. Bunun da sebebine baktığımız zaman ve bu peygamberlerin isimlerine baktığımız zaman aslında Hicaz bölgesinde yoğunluk yaşayan işte kavimler ve onların başlarına gelen hadiselerin anlatıldığını görürüz. <clears throat> Burada da işte en büyük hikmet ticaretle uğraşıyorlardı ya Kureyşliler. Çünkü ayetlerin bazılarında bu eski helak olmuş kavimlerden için bazı ifadeler kullanılmıştır. Sizler işte gelip geçerken o kalıntıları görüyorsunuz tarzında mesela ayetler vardır. Ticaretle Kureyşliler uğraştığından dolayı birçok bölgelere gidiyorlar. Hicaz bölgesi içerisinde birçok şehirlere gidiyorlar. Ülkelere gittikleri için aslında yollarının üzerinde çoğusunun bildiği, atalarından aktarılarak efendim gelen bilgiler içerisinde bildikleri vakalar çoğunluk. Bu tarz kavimlerin helak olma olayı. Kavimlerin helak olma olayı bu tarz vakalardır. Bunların bildikleri olduğundan dolayı da biz bu hikmeti görüyoruz. Bakıyoruz genelde hep Hicaz bölgesinde işte atalarından yani bir şekilde bilgi sahibi oldukları aslında peygamberler ve onlarla alakalı kavimler genelde ne yapılmış? Ön planda tutularak aslında anlatılmış. Burada peygamber kıssalarının tefsir usul derslerinde de mesela bizler anlatıyorduk. Efendim en büyük hikmetlerinden bir tanesi nedir? O kıssaların tamamı zaten baştan sona anlatılmamıştır. Kısa ve öz anlatılmıştır. Kıssaları vurgulamasındaki en büyük hikmet ise Onlardaki anlatılmak istenen işte ana temaları insanların aslında anlamalarıdır. Anlatabildim mi? Onların mücadelelerini anlamalarıdır. Kavimlerin yapmış oldukları hataları görmeleridir. O hatalardan dolayı işte helak olduklarının inceliklerini görmeleridir. Yani aslında bir tevhidi mücadelenin ve o mücadelenin getirilerine yönelik ifadelerin anlatıldığını bizler ne yapıyoruz? Ana mantık olarak bu kıssaların hepsinde görüyoruz. Anlatabildim mi? Ondan dolayı işte bunu özellikle bilmeniz lazım. Her ne kadar bizler İslam kaynaklarında işte Adem, Şit, İdris, Nuh, Hud, Salih, Lut tarzında mesela isimleri zikretsek de efendim unutmayın ki bu isimlerini zikretmiş olduğumuz her bir peygamberin arasında aslında nice peygamberler gelmiş geçmiştir. Hatta bunu yine örneklendirme olsun diye söylüyorum. Geçmişte de çünkü bu örneğe veriyordum sohbetlerde. Hazreti Adem Aleyhisselam'la mesela Nuh peygamberin arasında bizler baktığımız zaman kaynaklarda işte bu geçen isimler açısından yani baktığımız zaman iki isim daha zikredilir. Yani İdris peygamberle efendim Şit, Tevrat'ın tanımıyla Şis peygamber efendim diye geçer. Yani 2-3 tane Adem peygamberle işte Nuh Aleyhisselam arasında 2-3 peygamber geçmiş gibi bir ima doğuyor. Yani onu okuduğunuz zaman, çünkü sıralama öyle geliyor. Oysa o arada aslında 9 tane hemen hemen peygamber geçmiştir. Yani Nuh peygamber aslı itibariyle 10. peygamberdir. Anlatabildim mi? Yani bunun gibi efendim birçok peygamberlerin aralarında da aslında ne olmuş? Nice peygamberler gelmiş geçmiş. Şimdi ondan dolayı bizler ne yapacağız? Bileceğiz. Hicaz bölgesi genelde o Orta Doğu anlamında söylüyoruz. Yani Hicaz bölgesinde genelde bu peygamberler yaşadığı için Hicaz bölgesinde efendim çoğunluk peygamberlerin ismi geçiyor diye <clears throat> sakın böyle bir yanlış algıya kapılmayın. Efendim demek ki peygamberlerin hepsi sadece oradaymış veya peygamberler sadece bu 25 taneden ibaretmiş gibi bir algı söz konusu değil. Ne dedik? Ayet zaten beyan ediyor. Size bildirmediğimiz nice peygamberler vardır diye açıkça ne yapıyor? Beyan ediyor. Yani dünyanın birçok yerlerine bizler aslında baktığımız zaman tarihi açıdan o kültürlerin, oralarda yaşayan medeniyetlerin mesela inançsal yapılar açısından da bizler baktığımız zaman mesela manevi olgulara, ruh gibi mesela olgulara inandıklarını ne yapıyoruz? İnançları içerisinde görebiliyoruz.
İşte Kızılderililer örneğinde olduğu gibi Afrika'nın mesela gidiyorsun yerli kabileler içerisinde ruhsal bir boyuta inançın olduğunu görüyorsun. Yani bizler işte bu tarz mevzuları dinler tarihi açısından da baktığımız zaman anlıyoruz ki her ne kadar o kabileler efendim 5000 yıldır, misal 6000 yıldır yani bozulmadan gelmiş olmalarına rağmen ama ruhsal bir bilgiye, maneviyat dediğimiz bilgilere aslında inançlarında yer vermişler. Buralardan bile çok net anlıyoruz ki oralara mutlaka bir şekilde herhangi bir peygamber ulaşmış, bir peygamberin tevhid akidesi ulaşmış. Ama zamanla ne olmuş? Kırıla kırıla, kırıla kırıla, dejenerasyona uğraya uğraya efendim o inançlar o kültürlerin arasında aslında kayboluş süreçlerine girmiş. Anlatabildim mi? Nitekim bizler bu 25 peygamberle alakalı mesela bir inceliği daha söyleyeyim gençler. Peygamberlerin hiyerarşilerinden bahsettiğim zaman ne demiştim? Rivayetler açısından söylüyorum. Mesela bazı rivayetlerde sahihtir, gayri sahihtir. Yani bunu ben tartışmıyorum şu an. Bu tartışılacak bir mevzudur. Ama genel mana hiyerarşiyi anlamanız açısından söylüyorum. 124 bin civarında mesela peygamberden bahsedilir. Efendim yani bu biraz önce söylediğimiz işte sana bildirmediğimiz nice peygamberler vardır. Ayetine uyumlu bir ifadedir aslında. Ters bir durum değildir. Çünkü adedini Allah-u Teala bilir. Ama rivayetler açısından baktığımız zamansa 124 bin civarında mesela peygamber gönderildiğinden bahsedilir. Bu peygamberlerin işte bizler diyoruz 313 tanesi Resul peygamberdir. Yani şeriatleri takviye etmekle görevlendirilmiş olan peygamberlerdir. Bunların içerisinde de işte efendim ululazim dediğimiz peygamberler vardır. Şimdi bu hiyerarşi hatırlarsınız. Bunlardan çünkü bahsediyordum. İşte bu 25 tanenin bir özelliği var. Bizler baktığımız zaman bu 25 tanenin aslında Resul dediğimiz peygamberler konumunda genelde olduklarını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Anlatabildim mi? Bunlar yani önemli hususlar.